Bizim bir şinasi vardı onu anlatıyordum. Öldükten sonra dirilmeye inanmıyordu o. Ben dedim neden inanmıyorsun dedi. Ya ben öldükten sonra da toprağa gireceğim. Toprakta benim atomlarım, nötron ve protonlarım toprağın nötron, proton ve elektronlarla karışacak. Elini konuşacağım. Çene kalamadık Ben dedi artık dedi tarlalaştım, tarla oldum ben. Evet sen tarla oldun. Zamanla dedi benim tarlamdan otlar çıkacak zamanla. Evet. Bir inek geçecek. İnek yiyecek benim otum. Benim atomum dedi ineğe gidecek. İnekte faaliyet göstereceğim. Bir keçi geçecek, keçi yiyecek. Keçi de faaliyet göstereceğim. Bir koyun yiyecek, koyuna gideceğim dedi. Koyunlaşacağım. Ben başka şeyler oldu artık dedi. Tekrar nasıl insan olacağım? Tamam kardeşim doğru. Sen ot olacaksın. Doğru. İnek yiyecek, ineğe gitti. Doğru. Doğru, doğru dedi sonunda dedim Şinasi kaç yaşındasın sen? Orada anlatıyorum bunu. Ben dedi 25 yaşındayım. Peki dedim 26 sene evvel neredeydim? Durdu biraz. Yoktum dedi. Vardın dedim Şinasi. Gene vardın sen. Nasıl? Sen dedim bir ıspanaktın. <laughs> <laughs> sen bir keçiydin ama hatırlamıyorsun. <laughs> sen bir kuyundun. Baban olacak adam dedim. Ispanak yemeğini yedi. Koyunun sütünden içti. Etinden yedi. Keçinin kızartmasını yedi. Babanın damarında siper oldu. Elimi konuşuyoruz. Elimi konuşuyoruz. Sonra annene intikal etti dedim bunu. Annen hoşak yedi, börek yedi, Kayseri'den gelen pastırmayı yedi, Simav'dan gelen fasulyeyi yedi, Almanya'dan gelen çikolata yedi, annenin karnında güzel bir işini asileştirdi. Ben işini asileştirirken haberin oldu mu? Olmadı gördüm mü? Ne kadar dağınık yerlerden seni cenab Allah topladı, güzel bir işini yaptı, yine dağıtır, yine toplar. Bir işi birinci defa mı yapmak daha zor, ikinci defa mı? Dedi ki birinci defa yapmak daha zor. Ah işte birinci defa yapan Allah dedim, ikinci defa daha güzel bir ya, yapar deyince olsun. dedi sizin bu fikrinize katılabilirim. <laughs> Değişik bir yanıt verdiniz dedi. <laughs> Doğrusu yanıtınız kanıt verdi bana dedi. Size katılabilirim dedi.